Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videoda özellikle bana gelen yorumlardan bir tanesine videoyla cevap vereceğim. Bundan önce arkadaşlar mouse tekerleğiyle kaydırma kodlarıyla alakalı olaraktan şurada bana gelen yorumu okumak istiyorum sizlere. Ben bu adamın video çekip reklamlarını ve izlenmesini artırmaktan başka yaralı parmağa bastığını görmedim diyerekten bana bir acımasızca birazcık geldi. Eleştiri var. Dolayısıyla ben yine de teşekkür ederim diye yazdım. Kod açıklamalarının olduğu videolarımı da keşke izlemiş olsaydınız diye de altına belirttim arkadaşlar. Fakat daha önce ben bu şeyi paylaşmıştım. Daha sonrasında benden bunu özellikle isteyenlere de şunu söylemiştim. Ben bunu dosya T C'de paylaşmıştım. Dosya T C'de de üyeliksiz paylaştığım için linkimi de YouTube kaldırdığı için dosyayı bulursam paylaşacağım demiştim. Dolayısıyla ben bu dosyanın da kodlarını şimdi bu videonun içerisinde paylaşacağım. İlk önce dosyamızın ne olduğunu bir tekrardan hatırlayalım. Bakın arkadaşlar, Combo Box'a geldim, içine girdim. Mouse tekerleğiyle bunu nasıl kaydırdığımızı göstermek istemiştim. Aynısı burada listbox için de geçerli arkadaşlar. Bunu bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Kendi projelerinizde alıp çok rahat kullanabileceksiniz. Şimdi arkadaşlar ben bununla alakalı olaraktan özellikle şunu söylemek istiyorum. Ben bu dosyaların linklerini paylaştığım zaman YouTube link paylaşmama müsaade etmiyor arkadaşlar. Bu sadece benimle alakalı değil. Yani birçok link paylaştığım dosyalar silindi. Ondan sonra da bu dosyaları benden WhatsApp'tan yazan kişilere paylaşmadım mı? Paylaştım. Fakat e, YouTube'da paylaşamamıştım. Şimdi ben bunun videoda normalde kodlarını paylaşayım. Zaten kısa kodlarımız, dolayısıyla bunu bir şekilde videoyu izleyerek gerekli yerde durdurarak, pause ederekten kendi dosyalarınıza yazabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi özellikle şu dosyayı bir açalım. Bakın arkadaşlar, bir tane sadece burada modülümüz var. Modülümüzün de toplamda yüz on altı satır kodu var arkadaşlar. Şimdi bu kısımdaki kodları arkadaşlar özellikle şöyle söyleyeyim ben. Bunlar bizim referanslarımız arkadaşlar. Bunları bir şekilde hani kullanabilmek için işte private declare function şeklinde yazaraktan işte bunların hepsini tanıtmış oluyorsunuz. Şimdi ben bunu burada böyle durduracağım. Siz bunu yazmak için herhalde bu kadar süre yeterlidir. Pause edip bunu yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle tekrardan durdurayım. Bakın şurada kaldık. İşaretlemiş olayım. Burada kaldık. Buradan şöyle tekrardan yukarı kadar çekiyorum. Devamı burası arkadaşlar. Pause ede de gideceğim.
Kodları tekrardan paylaşmaya çalışırım fakat arkadaşlar dediğim gibi eğer linki YouTube silecek olursa herhangi bir şekilde bir şey yapamam o konuda. Şimdi şurada kaldık arkadaşlar. Bakın bunun da bittiği kısım şuradan itibaren bu kadar da altında kalan kısım var arkadaşlar. Burayı da pause ederekten yazabilirsiniz arkadaşlar. Herhalde bu süre yeterlidir diye düşünüyorum. Şimdi user formumu açacağım. Bakın arkadaşlar, user form'da ben combo box'a çift tıklayıp içine giriyorum. Burada ne var? Mouse move. Yani ben combo box'ın üzerine geldiğim zaman bunun mouse move kodları tetiklenmiş oluyor. Onu şöyle hemen gösterebilirim size. Çalıştıralım. Bakın şimdi şurada üzerine geldiğim zaman mouse move devreye girecek. Gördüğünüz gibi devreye girdi. Şimdi burada hook list scroll dediğimiz geliyor. Şuradaki hook list scroll kodlarını devreye sokuyor arkadaşlar. Yani şu olayda bu açık olduğu zaman bunun çalışmasını sağlamış oluyor. Buradan çıktığı zaman da unhook devreye girmiş olacak. Şunu kapatırken. Bunun yine aynı şekilde listbox'ta da mouse move olayında bakın onu da göstermiş olacağım. Burada da listbox için yazdık mouse move olayında. Hook list scroll. İşte burada me demiş. Kendi user form biri kastediyoruz. User form birdeki listbox için arkadaşlar. Kapatırken veyahut da işte user form'u kapatmaya bastığımızda burada unhook devreye girsin diye unhook list scroll, yani artık bizim bununla bir işimizin kalmadığını, dolayısıyla işte bunu da kapatma kodlarını çağırmış oluyorsunuz arkadaşlar. Unhook da burası. Burayı çağırmış oluyorsunuz. Şimdi hem combo box'ta hem list box'ta şu iki tane birer satırlık kodu yazdıktan sonra bu user form'u kapatırken kullanıyoruz unhook list scroll'u. Dolayısıyla arkadaşlar kodumuz bu kadar. Şimdi şunun yorumlarına baktığımız zaman dosyayı bulabildiniz mi demişler mesela. Link paylaşmama müsaade etmediği için videoyu kaldırıyor dedim. Bakın bu bir yıl önce. Yine bir yıl önce kapalan kanalımda bir olan videoydu bu. Dosyayı umarım bulabilirim demiştim. Bunu özellikle aradım buldum. Kodların olduğu dosyayı paylaşma imkanınız var mı? Bulabilirsem paylaşacağım demişim. Hep bunlar bir yıl önce. Ben dosyayı buldum arkadaşlar. Dosya burada. Şimdi sizin gözünüzün önünde. Bakın buradan dosya T C'ye gireceğim.
Benim buraya üyeliğim var. Şimdi şuna üye girişi yapalım. Ben robot değilim dedim. Şunu kapattım. Bakın arkadaşlar, bunlar benim paylaştığım dosyalar. Şimdi şuraya tekrardan dosya yükleyeceğim. Şimdi dosya seç diyor. Bu dosyayı kapatıyorum. Dosya seçe basıyorum. Dosyamız burada arkadaşlar. Şu dosya. Yüklüyorum. Linkim burada. Arkadaşlar bu linki paylaştığım anda bu link dosyanın silinmesi veyahut da linkin silinmesiyle beraber ortadan kalkmış oluyor. Dolayısıyla linki burada bu şekilde sizlere göstermiş olayım. Ben yine de linkimi yanıma alacağım. Şuna kopya dedim. Bunu videonun içerisinde zaten siz gördünüz. Ben de bunu yanıma alacağım. Yanımda bende de bulunsun arkadaşlar. İsteyenlere WhatsApp'tan atarım en azından. Bunu bu şekilde paylaştığımı gösterdikten sonra şu yoruma en azından ben burada bu yoruma bu videoyu çekmiş oldum arkadaşlar. Biraz da dertleşmiş olalım en azından. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben normalde kişiye özel V B A üzerinden veyahut da web programlama olaraktan programlar yazaraktan geçimimi sağlıyorum. Onu da size şuradan göstereyim. Mesela daha öncesinde yazmış olduğumuz dosyalardan bir tanesini de buradan göstermiş olayım. Birkaç tane dosyamız var arkadaşlar. Şimdi burada şuraları blurlayacağım arkadaşlar. Şu kısmı. Ama bu web tabanlı programı da normalde biz yazdık arkadaşlar. Bunun dışında yine bu da bizim yazmış olduğumuz bir program arkadaşlar. Bakın bu da web tabanlı. Burada işte ana sayfası, puantajı, ondan sonra bordrosu. Blurlayacağım bu kısımları mecburen. Bunlar şu anda kullanılıyor. Bunun dışında Hollanda'ya yazmış olduğumuz var. Bunun dışında yine yurt dışına yazmış olduğumuz var arkadaşlar. Bunlar bizim yazmış olduğumuz web tabanlı projeler. Bir de zaten benim kendi kanalımda yine V B A üzerinden yazmış olduğum projeler var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi işte burada mesela en son bu projeyi de paylaşmıştım.
Çok da sevdiğim bir atasözü değildir. Hep e,
Diğeri de buydu arkadaşlar. Mesela bu benim yazmış olduğum şu an demo şeklinde veriler olduğu için, hani demo demeyelim, test verileri içerisinde olduğu için arkadaşlar bunu şey yapmamın bir anlamı yok. Bakın ben mesela burada işte normalde shift'e basaraktan istediğim gibi doldurabildiğimi falan daha önce paylaştığım için şey yapmak istemiyorum. Program tanıtımı yapmayacağım şu anda. Mesela buradan istediğimiz gibi maaşlarımızı, işte şunu açtığımız zaman zaten maaşların altında personel maaşları, puantajın özeti, gelir kesintinin olduğu. Daha sonrasında icabında burada firmalarımın değil de personele gelelim. Bakın arkadaşlar, sağ tık menüsü. Bu benim videolarımda var zannedersem, bunun da kodlarını paylaşmış olmam lazım. Nasıl sağ tık menüsü hazırlanır? Data grid'i nasıl yapıyoruz? Bütün bunların hepsinin kodlarını da beraberinde paylaşmıştım arkadaşlar. Ama takdir edersiniz ki ben bu programı satarak geçimimi sağlıyorum. Dolayısıyla programı paylaşmak gibi bir lüksüm olamaz. O yüzden ama programın içerisinde atıyorum bir combo box nasıl dolduruluyor? Buradaki işte combo box'ları nasıl dolduruyoruz? Bunun en kolay yolu nedir? Ben burada şurada personel kaydı yaparken icabında şunun altında bulunan kod bloğunu sizlerle paylaştım. Resim kaydetmenin kodlarını paylaştım. Bunu nasıl görüntülediğimizi size paylaştım. Nasıl bu verileri kaydettiğimizi paylaştım. Dolayısıyla artık siz de sadece şunu yapmanız gerekiyor. İşte bir form tasarlayacaksınız. E, kaydet kodlarıma bakaraktan kodları kullanabileceksiniz. Ben bunu nasıl kullanıyorsam siz de o şekilde kullanabileceksiniz. Aynı şekilde combo box'ı nasıl dolduruyorsam siz de o şekilde doldurabileceksiniz. Resmi nasıl kaydediyorsam siz de o şekilde resim kaydedebileceksiniz. E ben bu programı hazır lokma olaraktan da sizlere verecek olsam o zaman ben nasıl kazanacağım arkadaşlar? Bu yüzden bazı şeyleri yazarken arkadaşlar biraz böyle eleştirilerimizi dikkatli yapalım. Yani yaralı parmağa basmak bence biraz ağır oldu.
Şey var bunda. Ailesi çok
Personel takip için olan, site yönetimi için olan. Bakın MySQL'i bugün Excel'de MySQL kullanımıyla alakalı arkadaşlar bu video. Yani internete bağlı olan bir V B A projesinden bahsediyoruz. Ve ben buraya veri tabanına işlemiş olduklarımı da bir web sitesi sunucusunda, özellikle bizim kendi hostingimiz var. Kendi hostingimize yükledikten sonra küçük bir site hazırlayacağız. Kişiler de oradan cep telefonlarından alacak verecek borç ve ödeme durumlarını görebilecekler. Bu Excel dosyası. Ha, bunları da ben sizlerle nasıl yaptığımı birebir paylaşırım ama dosyayı paylaşamam ki. Form köşelerini yuvarlatmak. Bakın burada linki.
Yani bir şekilde burada bir sürü dosyam var arkadaşlar. Ha, burada para kazanmam açık ama onu da göstereyim de ben burada para kazanmıyorum. İzlemeyle değil. Ben şunu yapmaya çalışıyorum. Öğrenmek isteyene bir şeyler öğretmeye çalışıyorum arkadaşlar. V B A konusunda ben burada nasıl kendi kendime öğrendiysem, şu an piyasaya nasıl programlar yazıyorsam, aynı şekilde İngiltere'si, Almanya'sı, Hollanda'sı, Gürcistan'ı, Azerbaycan'ı, ben bu programları Uganda'sı, Angola'sı, ben bu programları buralara yazabiliyorsam eğer, sizler de benim gibi bu videoları izleyerekten öğrenin, öğrendiklerinizle de bir şeyler kazanın diye ben bu kanalı kurdum. Yoksa herhangi bir TikTok kanalındaki bir tanesi bir saatlik yayınla yüz dolar kazanmadan kapatmıyorum diyor. Benim derdim buradan izlenme almak değil arkadaşlar. Ben zaten kendi programlarımı buradan onu da göstereceğim size. Program tanıtımları. Bakın burada kırk sekiz tane program tanıtımı var. WhatsApp'tan toplu mesajla alakalı olaraktan bir oynatma listem var. V B A eğitim videolarında da yüz dokuz tane V B A eğitim videosu var arkadaşlar. Excel eğitim videosunda on altı tane var. Excel'den gelen sorularla alakalı birkaç tanesini çekmiştim. E burada yıllık izin yazalım. Bunu beraber yazdık. Bunu izleyerekten siz de Access veri tabanına göre yazmış olduğumuz bu programı ku-, kullanabileceksiniz, yazabileceksiniz. Ben burada yıllık izin yazdım diye siz yıllık izin yazmayın. Kalkın bir bunu stok takibe çevirin arkadaşlar. Yani birebir bütün combo box doldurma kodları aynı. Görüntüleme kodları aynı. Efendime söyleyeyim resim kaydetme kodları aynı. Ondan sonra herhangi bir şekilde görüntüleme, düzenleme bunlar aynı. E zaten program bunların üzerinden yürüyor. E, takıldığınız yerlerde de zaten ya bana ya başkalarına soruyorsunuz. Yıllık izin programı işte burada. Stok imalat detaylı inceleme. Bu benim kendi yazmış olduğum programdı. E bir de tavsiye ettiğim programlar var. Yani bunlar benim oynatma listelerim. Doğru. Ben kanalımda bu videoların izlenirliğini canlı tutaraktan ne yapıyorum arkadaşlar? Müşteri buluyorum. Benden program isteniyor. Onları yazıyorum. O yüzden karşınızdakini eleştirirken biraz daha hani düşünürseniz sevinirim arkadaşlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Benim derdim işte on bin yüz bin abone değil, elli bin yüz bin izlenmeler değil. Öğrenmek isteyenlerin kanalımda abonelik bakın burada iki bin iki yüz kişi var. Bakın üç yüz video izlemesi var. kırk sekiz saatte üç yüz izleme. Benim derdim izleme değil arkadaşlar. Bakın altmış altı tane abone gelmiş. Bir ay içerisinde, son yirmi sekiz gün içerisinde.
İsteyen burada kalır, isteyen çıkar arkadaşlar. Benim hiçbir şekilde aboneye ihtiyacım yok, izlenmeye ihtiyacım yok. Buradan para kazanmıyorum çünkü. Ha, eğer sizler ben birazcık V B A'ya meraklıyım, evde oturuyorum, kendi işimi kendim göreyim, makro yazmayı öğreneyim, kod yazmayı öğreneyim diyorsanız kanalım herkese açık arkadaşlar. Biz gelene niye geldin, gitmek isteyene de niye gidiyorsun demiyoruz arkadaşlar. Belki o videodaki üslup birazcık sert oldu. Beni tanıyanlar kusura bakmasınlar. Bu videoyu ne için çektiğim belli zaten. Ama hoşuma gitmedi. Onu baştan söyleyeyim. Eğer siz kendiniz kod yazmayı merak ediyorum, öğrenmek istiyorum diyorsanız buyurun, kanalımdaki videolar herkese açık. Ama yok ben bu kanala geldim, hazır lokma program istiyorum vermiyor. E kimse kusura bakmasın. Ben sataraktan para kazanıyorum. Bugünkü videoda böyle bitsin arkadaşlar. Daha sonrasında tekrardan diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.